Borca batan ve bir türlü borç aldığı kişilere geri ödeyemeyen bir adam vardı. Bir tüccara giderek bir sene sonra ödemek üzere kendisine lazım olan parayı borç olarak aldı. Sonra da gidip borçlu olduğu kişilere ödedi. Günler geçmiş, tüccara borcunu ödeme günü gelip çatmıştı. Fakat adamda hiç para yoktu. Borç aldığı tüccar geldi ve parasını istedi. Adamda para olmadığını görünce hakime şikayet etti. Hakim de adamın borcunu ödeyene kadar hapsedilmesine karar verdi. Adam hakime, bana yarına kadar mühlet verin. Çocuklarıma ve karıma haber vereyim. Beni de merak etmeyin, geleceğim dedi. Hakim bunun üzerine yarın geleceğinin garantisi nedir diye sordu. Adam, garantim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O, Allahu Teala nazarında bir kulun Allah tarafından yasaklanan günahlardan sonra beraberinde getirebileceği en büyük günahlardan biri, kişinin ödenecek karşılık bırakmadan üzerinde borç olduğu halde ölmesidir demiştir. Eğer dönmezsem benim ümmeti Muhammed'den olmadığıma dair hem bu dünyada hem de ahirette şahitlik edin dedi. Hakim adamın verdiği bu garantiyi kabul etti. Adam da oradan ayrılarak ailesinin yanına gitti. Eşine durumu anlattığında kadın hakimin karşısında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin garantin olduysa haydi gel dua edelim de Allah içinde bulunduğumuz durumu hayırlara çıkarsın dedi. Karı koca peygambere salat getirirken uyuyakaldılar. Adam rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördü. Adama sabah olunca valiye git ve ona benden selam götür. Ona de ki Peygamberimiz borcumu ödemeni istedi. Eğer doğruluğunu kanıtlamanı isterse ona şöyle de. Peygamberimize her gece 1000 kere salat getiriyordun. Dün sayısında hata yaptın. Seni o sayı tamamlandı diye müjdeliyor dedi. Adam uyanır uyanmaz valiye gitti ve rüyasında gördüklerini anlattı. Vali de ona haklısın dedi. Sonra ağlayarak borcunu ödeyecek kadar parayı adama verdi. Üzerine de kendine ait paradan onun 5 katı daha verilmesini emrederek bu Resulullah'ın selamını getirdiğin için sana ikramımdır dedi. Adam borcunu kapatmak ve sözünü tutmak için hızlıca hakime gitti. Vardığında hakimin elinde içinde para olan bir kese gördü. Onu bekliyordu. Sonra hakim, senin borcunu ben ödeyeceğim ve bir o kadarını da sana vereceğim. Çünkü senin bereketin ve sebebinle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Bana bu adama yardım edersen biz de sana kıyamet günü yardım ederiz diyordu dedi. O sırada alacaklı olan adam içeri girdi ve hakime ben borcu ödemesini istemiyorum. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi onun sayesinde gördüm. Bana eğer onu affedersen biz de seni kıyamet gününde affederiz dedi. Adam çok mutlu bir halde hakimin yanından ayrıldı. Eşinin yanına giderek ona olan biteni anlattı. Borcu ödemesi isteniyordu fakat borcunun 6 katı miktarla eve dönmüştü. Bunların hepsi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat getirmenin bereketi ve faziletinden dolayı olmuştu.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون.